Arkadaşlar biliyorsunuz bu arada Eray Masterclass'ı kazanarak Maksut Aşkar şefimizin dünyaca ödüllü restoranında bir gün boyunca staj yapmaya hak kazanmıştı. O stajı gitti yaptı. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Eray hoş geldin.
Hoş bulduk şefim.
Nasılsın?
İyiyim şefim.
Tebrik ediyorum. Bugün burada gün boyu stajdasın ama ilk önce benlesin. Küp küp doğradığımız salatalıkları atıyorum. Şu boşluğu almak için yapman gereken.
İzliyorum şefim.
Tuttun, hava atarsın programda. Şu şekilde karıştırdın. Doldu.
Süper.
Şimdi biz bu çiroz mayonezini bu asma yaprağımızın üzerine yerleştiriyoruz. Yine sardalyanın etini püre yapıp kuruttuğumuz bir toz elde ediyoruz. Ve tabağımız hazır. Pastane şeflerine hava atabileceğim bir tarif vereceğim sana. Kıvam almaya başladı. O katı halden daha yumuşak bir hale dönüştü.
Fındığı hiçbir şey kullanmadan direkt tahin haline getirdim.
Direkt sadece kavrulmuş fındıkla bu kıvama getirebiliyorsun.
Hiçbir şey yok.
Şimdi 118 ila 121 derecede kaynattığımız şekerli şerbetimizi çok ince iplik gibi içine döküyoruz.
Evet.
İçinde yumurta yok. Merengi alıyoruz. Şu kalıbımızın içine koyuyoruz. Aynı yerde sabit tutma fazla yakmamak için. Aynen şimdi oldu. Bana göre bu bir yarışmadan öte aslında bir heyecan ve birbirinize katabileceğiniz önemli bir değer. Umarım bu değerin farkında olarak yarışmaya devam edersiniz.
İnşallah şefim. Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ve gelelim.
Hadi o zaman kaldıralım.
Bugün günlerden ton balığı arkadaşlar. Sizden istediğimiz şeyi hemen açıklıyoruz. Sizden normalde dokunulmazlık oyunlarında alışık olduğunuz az solisti istiyoruz.
Burada istediğimiz şey önünüzde duran ton balıkları az solist olacak. Ve bu az solist ürünle bize en iyi ürünü yapan salata olabilir, pizza olabilir, makarna olabilir, ne olabilirse bizim verdiğimiz süre içerisinde ton balığıyla en iyi ürünü yapan arkadaşımız mavi takımın kaptanlığını alacak.
Evet, bir sınır yok. Gerçekten sadece sizin fantazi sınır olacak. Ama tabii ki de iyice kullanın, doğru kullanması gerekir. Kolay bir ürün değil yani. Dengelemesi gerekir. Mavi kapitanlık kazanmak için muhteşem bir yemek pişirme gerekir. Ve bu yemek pişirmek için verdiğimiz süre tam 40 dakika.
Yaklaşık 60 tane ürün var aşağıda. Evet, planlama için bir dakika veriyoruz. Süreniz başladı. Ürünleri çıkarmayın. Sadece listeyi çıkarın.
3, 2, 1, başlayın.
Ebru, ne yapıyorsun?
Yok. Sen?
Söylemem kardeşim.
Ayyüce, sen vakum poşette ton pişirmeyeceksin inşallah.
Şef, pişirmeyecektim. Biz şey yapıyoruz, bir şeyin rengini buna enjekte etmek için vakumda uzun süre kapalı bir şekilde vakumladıktan sonra rengini buna veriyorduk ürünün.
Zaten bu şey, bu vakumlu sebebi bu zaten.
Tamam.
Tamam, kullan orada poşet. Şaşırt bizi. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu ton balığıyla en iyi ürünü yapan mavi takımın kaptanı olacak.
Hadi hayırlı diyelim, yeni bir hafta, yeni bir macera. Çok heyecanlı. Ya inanıyorum ki bugün çok sürprizli bir mavi kapitan çıkacak.
Özgür abla ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki ya. Bir hamur yapacağım ama dur bakalım.
Ya bırak şimdi.
Karar veremedim. Ya daha bir şey çıkaramadım ortaya.
İnşallah Özgür bize makarna yapmaz yani.
Yok, makarna düşünmüyorum. Ama yine bir hamur düşünüyorum.
Eray bak yanlış yere geliyorsun.
Yine gidiyordum. Her hafta olduğu gibi.
Ben tarta yapacağım.
Okay.
Bir tane tarta.
But use all your time, huh? Don't
Ah,
just mix it up. Just use your time. Make sure that you infuse things, you cook things, and you put some crisp things in it and everything like that.
yeah.
So don't just mix.
Ah, crisp.
Yeah, I mean, just put.
No, I don't do salad and avocado. <laughs> No.
Yeah. So they like try to do less.
Come on, I think do some tarta.
Definitely, you can. I mean, you cannot really cook it anyway.
Some tarta.
You can't really cook a cooked tuna anyway. So you need to use in creative ways.
Yeah, I know, I know. Yes.
But the important thing is this needs to be the hero. So it needs to be however you use it.
Okay.
When we taste it, we need to taste the tuna.
Okay.
So think about creativity, how you can use it creatively.
Okay. Okay.
Okay? Good luck.
Tamam şefim, teşekkürler.
Uğur, var mı çılgın bir proje?
Evet şef. Yok şef, Vitello Tonnato deneyeceğim.
Bir tane tonnata yapacaksın. İlk yaptığımızda ilk akla gelenlerden biriydi.
Evet şef.
Çok da güzel olur. Hatta ton balığından yapılan en güzel yemeklerden, en kreatif yemeklerden biri. Barbaros, genelde ilk aklına gelen hep en iyisidir. Bak bunu düşün, unutma.
Sandviç gelmişti ilk aklıma.
Ha, o zaman bilmem. Senin plan ne Emir?
Benimki de tonato ama ben bapao'nun içine koyacağım şef. Steamed bun yapacağım, içine dolduracağım.
Ha, ooo.
Ben birazcık arttırıyorum şef şeyi.
Haydi bakalım. Zamanı geldi diyorsun ha?
Evet şef. Bapao'yu yapabilirsem eğer süper olacak.
Yani tabii her hafta artık, mesela geçen hafta 15 kişiyle yarışıyordum. Bu hafta 14'le yarışıyoruz.